Canlar selam. Up uzun bir ünitenin artık son partındayız. Burada genetik mühendisliği nedir? Ne işlerle ilgilenir? Biyoteknoloji nedir? Biyoteknoloji iyi bir şey mi? Acaba olumsuz etkileri var mı? Bunların hepsini öğreneceğiz. Haydi başlayalım bakalım. Öncelikle genetik mühendisliğinden başlayabiliriz. Genetik mühendisliği ne iş yapar acaba? Şimdi genetik mühendisliğinin ilgi alanları şunlar. Mühendisliği. İki nokta üst üste. Canlıların gen yapısı ile ilgili genlerin seçilmesi, çoğaltılması veya farklı canlılara, aha eğlenceli canlılara aktarılması ile ilgili çalışmalar yapar. Biraz sonra bahsedeceğiz. Klonlama, mlonlama, eğlenceli işler. Peki biyoteknoloji, yani aslında bu ünitenin baş, ne diyeyim, rol oyuncusu. Biyoteknoloji. Biyoteknoloji ne yapar? Bu da ne yapması gerekiyor? Genetik mühendisliği çalışmalarını kullanacak ve ürünler üretecek. Yani ürün kelimesi burada benim kilit kelimem. Beni biliyorsun, detay yazmaktansa artık ne yapmaya çalışıyorum? Teknik terim kullanmaya çalışıyorum. Ürünler üretilecek. Ne kullanılacak? Genetik mühendislerin çalışmasının bilgileri kullanılacak. Doğru mu? Dolayısıyla örnek ver hocam dersen, dersin ki mesela bunlar hep çıkacak sorular. Meyveli yoğurt deyince hemen aklına ne gelmesi lazım? Biyoteknoloji gelmesi lazım. Saçma gelebilir, sağlıksız da gelebilir ama raf ömrü uzun gıda üretimi. Bak dikkat et, bu da üretim, değil mi? Bu da üretim gibi gibi. Okey, üretimleri şimdilik boş verebiliriz. Mesela bir inek, çok anlamam onun için atarak söyleyeceğim. Günde beş litre süt veriyor. Sen buna öyle bir şeyler yapıyorsun ki bu ürün atıyorum on litre oluyor. İneklerin çok süt vermesi. Tabii bunu çok arttırabilirsin. Bir domates salkımından çok domates elde etmek yok, bilmem ne bilmem ne. Sonra böceklere ve hastalıklara dayanıklı bitki üreteceksin. Ha, bu da ne olacak? Fire vermemeye başlayacaksın. Daha güzel bir şeyler olacak. Gel biraz sağlık bakalım. Vitamin üretimi olabilir. Antibiyotik olabilir. Değil mi? Bazen hormon olabilir. Bunlar da tıp alanında bize katkılarıymış gibi düşünebiliriz. Okey? Peki birkaç teknik terim üzerinde daha duralım. Sonra tabii biyoteknolojinin olumsuz tarafları var. Onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi gen aktarımı. Hayda, bu ne demek? Şimdi gen aktarımı dediğimiz şey bir canlının D N A'sından alınan bir gen başka canlıya. Hocam ne işe yarıyor? Ya işte demin anlatmaya çalıştığımız buydu. Öyle gen alınıp diğerine veriliyor ki atıyorum böceklere karşı dirençli bir bitki elde ediyorsun. Ya da çok süt veren bir inek elde ediyorsun. Mesela burada en önemlilerden bir tanesi bir bakteri türüne insülin hormonu üreten bir gen aktarıyorsun. İnsülin hormonu önemli bir şey bizim için. Şeker hastalığıyla alakalı biliyorsun. Bakterilerden insülin hormonu elde etmeye başlamış. Yani sen gidiyorsun önce bakteriye geni veriyorsun. Sonra bakteriden gidiyorsun insülin alıyorsun. Doğru mu? Gene tıp alanına girmiş olduk ama dolayısıyla bunun gibi durum olmuş olacak. Mesela soğuk suda yaşayan canlılar var. Bak ilgini çekebilir bu örnek. Soğuk su canlısı yazayım, aklına gelsin burada. Bunlar soğuk suda dayanıklı ya. Allah Allah, ne olacak? Antifriz geni olarak adlandırılan gen bunlardan alınıyor. Çilek ve domates gibi bitkilere aktarılıyor. Canlılar, canlılardan alınan, tabi antifriz geni diyoruz ama antifrizin ne olduğunu babalarınıza, annelerinize sorun bakalım bilmiyorsanız. Antifriz geni aldım, çileğe verdim, gittim domatese verdim. Hocam neden bunlar? Bunlar çünkü soğuğa karşı dayanıklı değiller. Bir anda sıkıntı yaşayabiliriz. O zaman ne oldu? Soğuğa dayanıklı bitkiler elde etmiş oldum. Okey. Soğuk su canlılarından alınan. Neden? Zaten bunların içerisinde bu var. Sen bu geni alıp bunların içerisine aktardığın zaman otomatikman işe yaramış oluyor. Devam ediyoruz. Silelim bakalım. Evet. Bir başka teknik terimimiz gen tedavisi. Gen tedavisi ne demek olacak? Şimdi hastalara neden olan bazı mutasyonlara uğramış hatalı genler var ya, onları etkisiz hale getirir. Şöyle yazabiliriz. Mutasyona uğramış hatalı genleri etkisiz hale getirmek ve tedavi etmek için hasta hücrelere yine gen aktarılır. Yani deminki bitkilere aktarınca verimi arttırmak için yaptık. Burada da sıkıntılı bir durum varsa onun tedavisi için yapmış olduk. Bir diğer tekniklerimiz klonlama. Klonlama dediğimiz zaman Dolly bunun meşhur koyunudur. Doğru mu? Gittik bir çekirdeği çıkarttık bu hücrenin içerisinden. Gittik başka bir şeye koyduk. Hücrenin içerisine koyduk. Dolayısıyla devam etti, devam etti. Çekirdek diyorum bak. Yarısı marısı değil. Dolayısıyla atıyorum insandan örnek versen kırk altı kromozomun hepsini aldın. Bir başka şeyin içerisine koydun bunu. Hücrenin içerisine koydun. Aynı kırk altı kromozom. Yani dizilimler aynı oldu. E o zaman sanki mitoz bölünme dediğimiz gibi, yani daha çok lisede detayını görürsün ama mitoz bölünme gibi kopyalama olmuş oldu mu? Oldu. O zaman kimden aldıysan nereye yüklersen yükle aynı birey ortaya çıkacak demiş oldu. Yani sonuçtaki birey en başta çekirdeği alınan bireyle aynı olmuş olacak demektir. Buna klonlama, yani daha kolay aklına tutarım dersen kopyalama demiş olacağız. Doğal seçilimi anlatmıştım ama yapay seçilim diye bir şey de var. Hocam yapay seçilim ne? Aslında doğal olmayan, yani aslında doğaya zarar veriyorsun gibi de düşünebilirsin. Ama burada önemli olan şu: istenilen özelliklere sahip bireylerin seçilip aslında çaprazlanması. Şimdi atıyorum ben şu özelliği kötü bir e, gelecek istemiyorum. O zaman onu alma. O özellik bakımından güçlü olanları seç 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 ve bir arada çaprazladığında, yani sen bunları döllediğin zaman yeni oluşan nesiller hep istediğin özelliğe yakın olmaya başlayacak. Gittikçe gittikçe iyi genler elde etmiş olacaksın. Islah bir diğer olayımız. Ama yapay seçilimle çok alakalı. Yapay seçilimle bir hayvan veya bitki türünden daha fazla bir verim alınabilecek bireylerin elde edilmesi. He. Neymiş? Biz A özelliğini seviyoruz. Küçük A'yı sevmiyoruz. O zaman sen A olanları bir arada çaprazladıkça, çaprazladıkça, çaprazladıkça daha çok toplumda A olmaya başlayacak. Dolayısıyla biyoteknoloji bununla uğraşarak istediğimiz A'nın popülasyonunu arttırmış olacağız. Geçtim.
Şimdi tabii olumsuz yönleri var dedim biyoteknolojinin. Olumsuz yönleri mesela G D O'lu ürünler. Burada mesela en önemli şeylerden bir tanesi günümüzün hastalığı G D O'lu ürünlerden kaynaklı alerji olmaya başlıyorsun. Alerji çağımızın hastalığı oldu dikkat et. Burnun kaşınıyor, baharda gözlerin kaşınıyor, hapşırıyorsun falan filan. Bunlar oldu. Onun dışında biyolojik silahlarda sıkıntı var. Doğru mu? Biyolojik silah elde edebiliyorsun. Bu da senin için kötü olmuş oluyor. Diyor ki mesela bir bitkiyi daha verimli hale getirmek için içerisine bir şeyler kattın. Ama bu onunla beslenen böceklere mesela zarar verebilir. Tabi yaş itibariyle hemen aman hocam ne olacak böcek zarar görse ne olur diyebilirsin. Ama böcek zarar görmesi ekosistemi aslında değiştiriyorsun demektir. O böceğin de mutlaka bir doğaya bir katkısı vardır. Sen artık bunu yok etmiş oluyorsun. Bunun gibi olaylarda bizim için ne olmuş olacak? Zararlarından sayacaksın. Yine her zaman söylediğim gibi şıklarda görünce yap yorumunu. Hemen hatırlarsın la bu olumlu bir şey mi? Olumsuz bir şey mi? Buradan cevabı bulmuş olursun. Can. Birinci ünite bitmişti. Mevsimler, iklim falan filan hallettik. İki de bitti. Sınav yaklaşıyor ama biz de fena hızlı gitmiyoruz değil mi? Üçüncü ünitede tekrar buluşmak üzere. Kendine çok iyi bak. Bu partları çok iyi seyret. Bol bol soru çöz. Eğer soracak soruyu hoca bulamıyorsan AYTAMGA'ma at, ben bakarım. Öpüyorum. Kendine iyi bak.